Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Bitcoin artıyor. Bitcoin'deki artış devam ediyor. Dün gece atmış olduğum videonun akabininde artış gerçekleşti. Biliyorsunuz dün gece bir video attım. Onu izleyebilirsiniz. Bakın hemen şöyle göstereyim. Burada 42 bin doları gördü. Artış devam edecek mi diye bir video atmıştım. Dün gece saatlerde attığım için arkadaşlar 120 görüntüleme var. Yani az görüntüleme var. Gece saatlerinde attığım için yani. O saatte insanlar uyuyor ama ayakta olanlar izledi. Şimdi dostlar, Bitcoin 42 bin doların akabinde dedim ki 42 bin doların üzerinde tutunursa 43 bin dolarları kendine atar. Şimdi dostlar, Bitcoin şu anda 43.300 seviyelerinde dolaşıyor. Bu arada videoyu geçerken her zaman söylüyorum arkadaşlar, bakın bana çok mesaj geliyor, yorumlarda da bunlar soruluyor. Nereden işlem yapıyorsun diye sorular geçiyor. Şimdi dostlar, Türk borsalarında çökmeler oluyor, manipülasyonlar oluyor, biliyorsunuz çökmeler oluyor günlerce. Geçen de BTC Türk'te oldu. Bir çökme yaşandı. Çökmenin akabinde arkadaşlar günlerce, yani günlerce demeyeyim de abartı olur biraz. Saatlerce, 24 saat bir gün arkadaşlar, bir günden de biraz fazla siteye ulaşılamadı. Paralar orada kaldı, insanlar işlem yapamadı. Coinleri zararda olanlar bozamadı. Stopları patladı. Yani birçok olay oldu. Sıkıntılı durumlar oldu. Biz dünyanın bir numarasından işlem yapıyoruz. Araştırabilirsiniz. Dünyanın bir numarasından yıllardır işlem yapıyorum. Distribütör olduğum için arkadaşlar çok yüksek komisyon indirimleri var. Referansımla kayıt olup al sat yaparsanız gruba da ekliyorum. Bu videonun açıklama kısmında, yani bu videoyu biraz aşağı kaydırırsanız nereden işlem yaptığımı göreceksiniz. Üstüne tıklayarak kaydınızı oluşturup bir kere de al sat yaparsanız ücretsiz grubuma girebilirsiniz. Benim bir ücretsiz grubum var. Buradan al satlar yapıyoruz. Muhteşem paralar kazanıyoruz. Bugüne kadar kaybetmedik dostlar. Garanti kazanca giden yolu bulduk ve ilerliyoruz. Kurallara uyarak kazançlar elde ediyoruz. Grubumuz büyüyor, ailemiz büyüyor, binler olduk. Bitcoin dünyamız benim Instagram hesabım. Buradan arkadaşlar referans linkim burada da var. Bu linkle kaydınızı oluşturup bir kere al sat yaparsanız şöyle bakın, linke tıkladığınızda size şu ekran gelecek, göstereyim. Burada ikamet ettiğiniz ülke, onayla dediğiniz, kişisel hesap oluştur dediğinizde benim otomatik referans kimliğim burada çıkıyor. Kaydınızı oluşturursanız arkadaşlar bir kere daha sat yaparsanız benim ücretsiz grubuma girme hakkını kazanıyorsunuz. Instagram hesabımdan benimle iletişime geçtiğinizde ID numaranızı bana atıp ben kontrolünü gerçekleştirdikten sonra sizi gruba ekliyorum. Referansıma kayıt olduğunuz coinlerinizi bozmanız gerekmiyor arkadaşlar. Bakın coin transferi yapabiliyorsunuz. Burada coin transferi videom var. Bunu da izleyin. YouTube hesabımda da göstereyim. Bakın coin transferi nasıl yapılır? Kripto para nasıl aktarılır? Buradan göstermişim. Kaldıraçlı işlemler nasıl açılır? Garanti kazanca nasıl gidilir? Hepsini anlattım. İsmail'in Bitcoin Dünyası benim Instagram hesabım, YouTube hesabım. Instagram hesabımda Bitcoin Dünyamız, benimle iletişime geçip tüm sorularınızı yanıtlayabilirim. Ayrıca yorumlamamı istediğiniz coinler olursa bu videonun da açıklama kısmında yorum olarak belirtin. Ben arkadaşlar sizlere her konuda yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi Bitcoin dominansına bakalım. Dün Bitcoin dominansı 42'lerin üzerindeydi. Şu anda 41.91'leri yani 42 seviyesinde. Arkadaşlar Bitcoin dominansı düşüyor. Neden Bitcoin yükseliyor diyorsunuz? Kaldıraçlı işlemlerde spotlar yani kaldıraçlı işlemlerde stop koyulan işlemlerin tamamı patlamış durumda. Yani çok büyük stoplar patladı. Haliyle de arkadaşlar şu anda balina dediğimiz yüksek yatırımcıların arkadaşlar Bitcoin'i almasıyla Bitcoin artmaya devam etti. Mart ayındaki Fed kararı artık kripto paracılar tarafından önemsiz bir hale gelmiş ki Bitcoin'de hacimli olarak artış devam ediyor. Bitcoin'e şöyle baktığımızda arkadaşlar Bitcoin şu anda TL cinsinden 588.000 TL, yani günün en yüksek seviyelerinde şu anda görüyorsunuz. Günün en düşüğü 560 binde dün gece seviyeleriydi burada arkadaşlar. Son 24 saat içerisindeki istatistikleri gösteriyor. Hacimde arkadaşlar %40 buçukluk bir artış var. Muhteşem bir artış. Hacim inanılmaz şekilde artmış durumda. Seyrelmiş piyasa ve arkadaşlar normal piyasa değerinde de %5'e yakın bir artış mevcut. Şimdi Bitcoin'deki artış devam edecek mi? Arkadaşlar eğer ki 43 bin doların üzerinde 42.600 doların üzerinde Bitcoin seyrederse kripto para, Bitcoin olan kripto para arkadaşlar 46 ve akabinde de 49 bin doları görecektir. Ama 42 bin doların üzerinde kalıp 43 bin dolar seviyelerini test ederse dostlar hacimli olarak alışlarla üste kendini atacaktır. Şubat ayı itibariyle gördüğünüz gibi bir artış mevcut. Bu tamamen arkadaşlar dediğimiz gibi hacimli alımlardan kaynaklı. Çünkü piyasadaki panik satışı yapanların coinleri şu anda toplanıyor. O yüzden arkadaşlar var olan coinlerinizi, mal varlıklarınızı zararına satıp insanları zengin etmeyin. Şu anda kaldıraçtaki arkadaşlar Bitcoin'e baktığımızda 43.340 seviyelerinde dolaşıyor Bitcoin. Bu seviyelerde arkadaşlar kalırsa dediğim gibi ilk hedefi 46.000 dolar, ondan sonra da 49.000 dolar seviyelerine hemen yolu da zaten açık, 50 üstüne kendini atacaktır. All time high, yani tüm zamanların rekorunu kırabilecek potansiyeli 50'nin üzerine attığında gelecektir. Zaten kendini 50 bin dolarların üzerine atarsa arkadaşlar 60 bin doların gelmesi de işten bile değil. Çünkü 50 bin dolar seviyelerinde olan Bitcoin alıma her zaman açıktır. 40 bin, 30 bin dolar seviyelerine geldiğinde de arkadaşlar daha da düşer mi diye insanlar biraz korku içindeydi. Panik satışları yaptılar. Altcoin'lerin patlamasıyla arkadaşlar Bitcoin'deki dominans da düştü. Haliyle altcoin'lerden kaçanlar tekrar kripto para sektörüne girmeye çalışırken Bitcoin'e yatırım yapmayı tercih etti. Çünkü 10 binlerin üzerinde yeni yatırımcısı var Bitcoin arkadaşlar. Bu demek oluyor ki Bitcoin'e güven giderek artmaya başladı. Mart ayındaki Fed kararı dediğim gibi insanlar için artık olumsuz bir hava yarattı. Yani umurlarında değil gibi bir durum söz konusu şu anda. Şöyle arkadaşlar, dominansa tekrar bakalım. Dominans %42'lerde, bu seviyelerde dolaşırsa hiçbir sıkıntı yok. 46-49 bin dolar seviyelerine geldiğinde buradaki dominans 43-45 seviyelerine gelecektir. Çünkü Bitcoin'in piyasayı domine etme olasılığı daha da çok artacak. Ama şişmiş bir 49 bin olup bu seviyelerde dominans olursa arkadaşlar biraz tehlikeli. Çünkü hani kaldıraçlı işlemlerin long pozisyonundakilerin daha yüksek olması açığa satış durumunda Bitcoin'i olumsuz şekilde etkiler. Bitcoin'in tekrar arkadaşlar istatistiğine baktığımızda dediğim gibi 560 bin seviyeleri geçmiş, son 24 saat içerisindeki en düşüğü gösteriyor. Ama bu düşük de değil arkadaşlar. Yükselmiş bir düşük pozisyonu. Günün en yükseği 590 bin seviyeleri şu anda ve artış ivme olarak artmaya devam ediyor. Şu anda 43.350 dolar seviyelerinde Bitcoin dolaşıyor. Arkadaşlar dediğim gibi buralarda kendine yer edinebilirse, buralarda kalırsa, panik satışı gelmezse ilk hedef 46, ondan sonra da 49'a doğru ilerleyecek Bitcoin. Şimdi altcoin'ler ne durumda? Arkadaşlar eğer ki Bitcoin bu şekilde rallisine devam ederse, yani 46-49 olursa altcoin'lerde çok hareketli hareket beklemeyin. Çünkü şöyle düşünün. Büyük bir deniz düşünün arkadaşlar. Büyük denizde hani balıklar yavaş yavaş hareket eder gibi görünür. Yani normal hareket eder ama yavaş yavaş hareket ediyor gibi gözükür. Çünkü büyük denizlerde küçük balıklar çok küçük olduğu için arkadaşlar hareketleri biraz sizi yavaşlatmış gibi yansıtabilir. Ama Bitcoin rallisini bitirdiği anda, yani sular durulduğu anda altcoin'lerde, yani küçük balıklarda kendini gösterecektir. O yüzden Bitcoin'deki rally'nin yavaşlaması gerekiyor ki altcoin'lere büyük bir etki etsin. Çünkü dalgalı denizde küçük balıklar her zaman arkadaşlar yönünü bulmakta zorlanır. O yüzden altcoin'lerde Bitcoin'in rallisinden sonra yavaşlayıp kendine yol bulacaktır. Bu arada buraya kadar videoyu izlediyseniz arkadaşlar çıkarken lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Herkes Allah'a emanet olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.